Tüm hemşerilerime bu ortak sofrada, bu yürekten dayanışmada bizlerle oldukları için, beraberce direnmenin kıymetini bizimle hatırlamak için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimiz her daim beraber olsun.
Biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki dil bizdedir. Erlik midir eri olmak, Irak yoldan haber sormak, cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir.
Medya Ankara nokta com.